Selam herkese. Şahane bir mutlak değer sorusuyla buradayım. Gerçekten çok güzel bir soru. iki bin yirmi beş Y K S'de çıkarsa şaşırmayacağımız bir soru. Soru şöyle diyor ki sayı doğrusu üzerinde bir x tam sayısı ile ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre x'in alabileceği değerler toplamı nedir diyor. Nasıl bir bilgi verilmiş? Bir sayısına olan uzaklığı a birimdir. Hemen ifade ediyorum. X sayısının bire uzaklığı, yani x ile bir arasındaki fark neye eşit olacak? A'ya eşit olacak. Tamam. A'nın eksi bire olan uzaklığı üç birimden az değildir. A'nın eksi bire uzaklığı A eksi eksi bir aradaki fark üç birimden az değildir demek. üçe eşit ya da üçten büyüktür demek. Şurayı düzenlerseniz ne olur? A artı birin mutlak değeri büyük eşit üç olur. Tamam. Şimdi bunun arasında bir ilişki kuracağız. Hemen şurada mutlak değerden kurtulayım. A artı bir büyük eşit üç ve A artı bir küçük eşit eksi üç eşitsizliklerini elde ettim. Biri attım diğer tarafa. A büyük eşit iki. Burada da biri attım. A küçük eşit eksi dört oldu. Ee, A dediğim nedir benim? Mutlak değer x eksi bir. A gördüğüm yere mutlak değer x eksi bir yazıyorum. Mutlak değer x eksi bir, yani x eksi birin mutlak değeri büyük eşit iki. X eksi birin mutlak değeri küçük eşit eksi dört. Şimdi buradan bir çözüm kümesi gelmez. Boş küme. Neden? Hiçbir sayının mutlak değeri negatif olamaz. O zaman benim çözüm kümem buradan gelecek. Bu e, mutlak değeri eşitsizliği bir daha düzenliyorum. Diyorum ki x eksi bir büyük eşit iki olabilir. Ya da x eksi bir küçük eşit eksi iki olabilir. Buradan x büyük eşit üç olacaktır. Buradan da x küçük eşit eksi bir olacaktır. Dolayısıyla e, eksi bire eşit ya da küçük tam sayılar, üçe eşit ya da büyük tam sayılar. Tam sayı dediği için ne alabilirim? üç, dört, beş diye sonsuza kadar gidecek. Eksi birden küçük, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört diye sonsuza kadar gidecek. Bunların toplamı dediğinde görüyorsunuz şunlar ne olacaktır? Toplamları sıfır olacaktır. Dolayısıyla ne kalacak? Eksi bir ile eksi iki, onun toplamı da eksi üç olacaktır.